Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Apache Spark'ın R D D yapısını inceleyeceğiz. R D D'yi biz çok kullanacağız Spark kod yazarken. Ee, bunun sebebi de şu. Biz verilerimizi R D D'ye yüklüyoruz. Yani verilerin bir yerde bir C S V text verilerimiz varsa bu verilerimizi biz öncelikle R D D'ye yüklüyoruz ve daha sonrasında da R D D üzerinde analizler yapacağız. Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım. Ee, bizim burada bir tane e, collection'ımız var. Ee, yani bu bir liste, dizi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu biz R D D'ye yüklüyoruz. Ve daha sonrasında R D D bunu kendi içerisinde partition şeklinde tutuyor. Ee, ve bu partitionları da e, cluster'daki slave makinelere dağıtık bir şekilde gönderiyor. E, ve daha sonrasında bunu toplayarak yeni bir R D D oluşturuyor. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak e, bizim burada bir verimiz olsun. Mesela bu verilerde bir liste olsun. Yani birden yüze kadar olan bir sayılar olduğunu düşünün. R D D bunu kendi içerisinde parçaya bölüyor. Burada sekiz parçaya bölmüş. sekiz parçaya bölüyor. Ve daha sonrasında master'a, e, biz master'da kodumuzu yazıyoruz. Kodumuzu master'a yüklüyoruz. Ve bu sekiz parçayı da R D D worker'larda e, dağıtık bir şekilde RAM üzerinde işlem yapıyor. E, bu sayede biz e, R D D içindeki verileri cluster'daki slave'lere dağıtmış oluyoruz. Peki R D D kod içerisinde nasıl yükleyeceğiz ve Spark projesini nasıl oluşturacağız? Buna bir göz atalım. Bu da şu şekilde. E, biz Java'da kodu yazacağımız için Java'nın Maven e, özelliğini kullanacağız. Maven dependency kullanacağız. E, Java'da bir Maven proje oluşturuyoruz. Ve dependency olarak da Spark'ın Spark Core iki nokta on bir e, dependency'sini ekleyebiliriz. E, bunu Maven Repository nokta com'dan da bulabilirsiniz. E, burada versiyonu iki iki olarak kullandım ben. E, burada şöyle bir parantez açalım. Spark aslında ikiye ayrılır arkadaşlar. Spark bir sekiz önceki versiyon ve bir sekiz sonraki versiyon olmak üzere ikiye ayrılır. Ee, bunun sebebi de şu. Spark e, bir sekizden önce data frame yapısını kullanıyordu. E, şimdi dataset yapısını kullanıyor. E, o yüzden ikideki örneklerle bir sekiz örnekleri tamamen birbirinden farklı. Yani siz internette bir kod ararken e, bir altıya bakarsanız e, bunu ikide yazamazsınız. Tamamen farklı. Fakat ikidekini iki ikide yazabilirsiniz. iki ikidekini ikide yazabilirsiniz. bir altıdakini bir dörtte yazabilirsiniz. Biz bu eğitim setinde hani hep yenilikçi olduğumuz için e, Spark'ın iki versiyonunu kullanacağız. iki ve üstü versiyonlarını kullanacağız. O yüzden size tavsiyem bir sekiz ve altındaki e, versiyonlarına bakmayın. E, biz de bundan dolayı şimdi Maven'a iki iki ekledik. Daha sonrasında bir Spark Context oluşturulur. Burada da master makinesini belirtiyorsunuz burada. Biz lokalimizde işlemler yapacağımız için buraya lokal yazacağız. Fakat siz bir cluster kurduğunuzda master makinesinin I D'sini ya da I P'sini e, buraya yazarsanız e, kodu master makine üzerinde çalıştırmış olursunuz. E, bir de buraya uygulamanın ismini vereceğiz. Buraya herhangi bir şey string şeklinde herhangi bir isim yazabiliriz.
Daha sonrasında biz verilerimizi e, uygun path'ten, e, burası bir H D F S olabilir, e, masa üstünde bir verimiz olabilir, e, Amazon'da bir verimiz olabilir. Bu verilerimizi context üzerinden R D D'ye yükleyeceğiz. Artık verilerimiz R D D üzerinde olduğu için en altta da biz senaryoda e, artık ne gerekiyorsa, hangi metotlarla hangi analiz yapacaksak e, buna göre analiz yapacağız. E, bu örneği bir sonraki dersimizde gerçekleştireceğiz ve orada da birkaç böyle küçük proje de yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.